Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Two Point Campus oyununda yeni bir üniversiteye geçiş yapıyoruz. Soymahal'de şövalyelik geleneğini sürdüreceğiz ve yerel rekabetten koruyacağız üniversitemizi. Oyuna geçmeden önce sizden küçük bir ricam var. Ee, eğer izlerseniz, beğenirsiniz, güzel yorumlarınızı bırakırsınız. Özellikle e, şunu yap, şunu yapma dediğiniz ya da eleştirdiğiniz, işte şuna dikkat et dediğiniz e, bir şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz çok çok sevinirim. E, beğenirseniz çok çok sevinirim. Desteklerseniz çok sevinirim. Bu kadar. O zaman oyunumuza geçelim. Bugün biraz daha zorlu olacak çünkü Soymahal'de bir yıldız aldıktan sonra büyücülük okuluna geçeceğiz. <laughs> Çok çok heyecanlıyım onun için. O yüzden burayı bir an önce bir yıldız alıp hemen büyücülük okuluna geçmek istiyorum. Yani asıl şeyim o, amacım o. Evet. Şimdi Soymahal her gün aslında dün olduğu kasabadır. Bazıları oranın halkının geçmişte kaldığını söyleyebilir. Okulumuz burası. Kimin karanlık, kiminin karanlıkça, kiminin şeref duyduğu geleneğidir. Gelenek de zaten şu anda sürdürdüğümüz şeyler değil mi? İnsan gerçekten düşünüyor demiş. Kulaklığın Heh, buradaymış. Evet, kampüsümüz burası. Son birkaç yüzyıldır hiçbir şeyin değişmediği ve şövalyelerin çok normal bir şeymiş gibi sokaklarda dola- dolaşmaya devam ettiği Soymahal'e hoş geldin. Nerede birlik orada dirlik demişler. Buranın halkı bu düşünceye katılmadan edemiyor. Şövalye olmak nazik sohbetler gerçekleştirmekten, tehlikeli hareketler sergilemekten ve metal ayakkabılar giymekten çok daha fazlasıdır. Bu işin özünde e, rekabetçi bir ruha sahip olmak yeter. En iyi şövalye kazansın demiş. on öğrencimizle birlikte
Not the end of the world.
başlıyoruz. Lord Blackguard. İnşallah doğrudur. Selamlarımı sunuyorum demiş. Two Point County'de şövalyeliğin son kalesi olan son soy mahalle hoş geldin. Hurra! Ben Lord Blackguard, kasabadaki şövalyelik bölümünün başında ben varım. Burası hep böyleydi. Kurtçuk. Yakalayamadık. Yakaladım. Ben babamın, babam babasının, onun babası da <laughs> Deniz amcanın izlerinden gitti. Yüzlerce yıldır tatlı bir rekabet arayışındaydık. Oyunlar başlasın demiş. Evet. Amfi savaş alanı şövalye okutmanı lazımmış. Ee, başlayalım yılımıza da.
Ondan sonra şey yaparız. Neydin? Amfi savaş alanı dışarıya konuyormuş. Askeri boyutu beş beş olması lazımmış. Şövalye olmanın en güzel yanı son derece tehlikeli bir iş olmasıdır. Bir keresinde ayak yoluna gittiğimde ağzıma mızrak gelmişti. Böyle bir şey hayal edebiliyorum. Hayır, etmek istemiyorum. Asil ve iyi olan her kampüs sağlık hizmetleri vermelidir. Zırh kuşanıyor olmamız yenilmez olduğumuz anlamına gelmez diyor. Ee, öğrenciler kampüsteyken yaralanacaktır. Ne yaptıklarını bilmiyorlar olacaklar. Revir inşa et ve ilk yardım uzmanlığına sahip bir görevli al diyor. Revir de açılmış. Tamam, ilk önce şuraya bir savaş alanı yapalım. Şu boyutlarda yapalım. Ay, yaptım. Tamam. Yaptım. Hatta biraz daha böyle ortaya mı alsak ki? Kenara mı alsak ki? Hadi kenara alalım. Başka bir şey gerekecek mi? Gerekirse yaparız. Şimdi şövalyelik okutmanı istiyor.
For night school.
Ondan sonra da bir de amfi. Bir dakika, sakin. Bir de amfi yapmamız lazım. dörde dörtlü. Zaten bunları artık ezberledik. Ortasını denk getirebilseydim güzel olurdu da. Bilemedim şimdi. Şöyle hadi okulun ilk girişini yapalım bunu. bir, iki, üç, dört. Şuralarda ziyan olmasın. Buralara da şey koyalım. Amfimiz için. Ee, şöyle yapayım. Yani amfi için çok da bir şey harcamamıza gerek yoktu aslında ama şeyler yapalım işte. Bunlar da acaba ısıtıcı ister mi bilemedim. Neyi sattı anlamadık ama neyse. Revir inşa edecekmişiz. Yeni bir odamız açıldı. üçe üç boyutlarında bir revir odası lazımmış. Normalde şu kadar bir şey yetiyormuş.
A prospectus is not a promise, but a corpse is missing a classroom.
Amfiyi çok mu büyük yaptık ya? Ama bir kere de yaptık. dörde dört boyutlarında yapayım da hemen. İlla ki makine bir şeyler ister bunlar. Ben şurada kayıt şeyi yapayım. Bir tane pencere yapayım. Bir tane de çiçek.
Şöyle bir şeyler bir şeyler koyalım. İlk yardım uzmanı bir görevli. İlk yardım uzmanı. Hemen. Evet. Bir belki iki kez falan galip gelmiş olabilirsin ama Lord Blackguard e, o kadar kolay pes etmez. İnsanlar konuşsun. Soy mahalli bir kez daha görkemli bir savaşa ev sahipliği yaparken görmek zırhımı ısıtıyor. En iyi şövalye kazansın diyor.
Janitor to maintain
Tabii ki de yurt odası, kütüphane istiyorlar. Hemen kütüphanemizi inşa edelim. Ondan sonra yurtlara başlayalım. Kütüphanede üçe üç olmasını istiyor da. Şöyle yapabilirim bakın. Şöyle. Büyük bir kütüphane inşa ederim. Orta yeri olsun. Şöyle. Hmm, olmuyor. Böyle yaparım. Evet. Bir tane şey masa lazım tabii. Şöyle de masa koyalım. Şimdilik böyle olsun. Kütüphaneye de hemen İnsancık yerleştirelim. Tabii ki de yurt ihtiyacımız var. Şimdi yurtlarımızı nereye yapsak ki? Yani olur gibi sanki burası. Olur mu? Çok mu küçük? Bahçesi falan da var. Ama şey mi yaparız? Buradaki bahçeleri de mahvetmek istemiyorum. Gerçi onlar şey olacak ya. İki tane yapı yapabiliyor. Şöyle. Ee, burası, burası olsun ya. Burası olsun. Evet. Yurdumuzu buraya kuralım. Sağlık sorunu tedavi et. yüzde yetmiş çekicilik oranı diyor. Epey başarılı bir kampüs inşa ettin. Hurra. Ancak Soymahal'in Blackguard'ımsı şövalyelerine karşı ne yapabilirsin ki göreceğiz demiş. Kampüsün kötü niyetli kamp komplocular veya iyi niyetli şövalyeler tarafından istila edilebilir. Güvenlik uzmanlığı bulunan çalışanlar davetsiz misafirleri nispeten kolaylıkla ve kısa süreli bir su çalışmasıyla kovacaktır diyor.
Intruders Campus. You know what to do.
Güvenlik, güvenlik. Nasıl alacağım ben? Şöyle mi? Ha, güvenlik. Evet. Evet. Başka güvenlik alabiliyor muyum? Hayır. Ee, şöyle görevlileri alalım. Yurt yurt diye bizimkiler başladılar. O yüzden heh, kurtçukları kaçırıyoruz. Yurtlarımızı hemen yapmaya başlayalım. Çok da abartmayayım. Şöyle. <clears throat> Şimdi.
Failing students might want to try something else.
Hı hı. Ne yazdığını okuyamadım ki. Neyse. E, e, e. Bir tane çöp kovası koysak ne olurdu? Koyamıyor muyuz? Koyamıyoruz. O zaman dışarı şuraya koyalım da. Evet, ilk odamızı yaptık. Ee, aylık karımızmış. Ay, yani çok yüksek olmasa da karımız var.
Janitor needed in library.
Library. Yurda devam. Bol bol yurt. Çok çok gerekli oluyor çünkü. Sonra odaya iki tane iki tane atalım. Hiç tek kişilik odalar yapmayalım çünkü tek tek uğraşılacak şey değil. Hı hı. E deminki ne olduğunda şimdikini ne olmuyorsun tatlım? Ha, deminkini de öyle yapmışız zaten. Tamam, pardon pardon. Pardon.
Tamamdır. Kampüs seviyemiz artmış. beş sağlık sorunu tedavi et diyor da ekstra bir şey mi yapmam lazım anlayamadım. Yani tedavi et ne diyeyim? Korkarım şövalyelerime çok zarif davrandın. Ne var ki bu vesileyle kendilerini geliştirecekler diyor. Tamam. Saldırıyı halletmişiz. Hem kudoş hem para kazanmışız. Bu hafta Jasmine Odyssey'nin Jasmine Odyssey'in kitabını okudum. Tek kelimeyle harikaydı demiş. Radyodan da konuşuyorlar kendi aralarında. Evet. Yönetmenin adını unuttum ya. Christopher Nolan. O da yeni bir film çekecekmiş. Odyssey hakkında. Odyssey ile ilgili yani. Kendisi Çanakkale'deki Truva Savaşı'na katılan bir kahraman mı diyeyim? Kral mı diyeyim artık, kahraman, onlara göre kahramandır herhalde. O kişiyle ilgili bir şey çekecekler. Film çekecekler. Çok çok heyecanlıyım o film için.
Janitor needed in
Zaten Nolan'ın işlerine bayılıyoruz. Bakalım, onu da heyecanla bekliyoruz. Çıkınca gideriz inşallah. Bir şey olmazsa. Evet. Devam. Odacıklar yapmaya devam. Hmm, bir şeyler gelmiş. Hemen şu odayı halledeyim. Bakayım ne geldiğine. Ha, oldu buraya. Sağ olun, sağ olun. İmza yok. Tamam mı? Ciddiyim. İyi, iyi. Demiş.
Janitor required for groundskeeping. Thank you.
Evet, ne olmuş şimdi? Bir holigan, holigan kovalanmış. Karımız çok düşmüş. Hiç yok yani, <laughs> karımız düşmüş diyorum, hiç yok.
The more you rise, the longer you've been alive.
Oturak istiyorlar. Tamam, oturak size nereye yapabilirim? Hmm. Şuraya yapayım. Neyse ki bu ayki okulun durumu öğrencilerin yüzde dokuz sıkışmış derken yani tuvalete gelmiş anlamında sıkışmış, anlamadım ki. Niye sıkışmış arkadaşlar? Tuvalet yapalım. Sıkıntı değil. Şöyle. Yok canım, bir tuvalet yaparız. Kurtçuklar kaçıyorlar. Şöyle hemen lavabolarımızı da koyalım. Ha, bir tane koyabiliyormuşuz. İdare edin arkadaşlar. Bakın burada bir şövalyemiz tedavi oluyor. Çöp kovası koyabiliyor muyum? Evet, tamamdır. Şuralara hemen otomatlardan da koyalım ki.
Failing students should try to be less terrible.
Evet, yurt yapımına devam ediyoruz. Bu arada yurda da bir görevli atayalım ki etrafı toparlasın. Aylık karımız düşük. Düşük tabii ki de. Kampüsün başarı elde ettikçe rakiplerimiz planlarımızı bozmakta zorlanır. Kampüs seviyesi arttıkça zorlaşan istila, istilalarla baş etmek için güvenlik uzmanlığına sahip çalışan işe al ve çalışanlarını eğit demiş. Pas sıkıntıları yaşıyorlarmış. Hmm. Özel ders odası istiyorlar. Tamam. Acıkmış durumda diyor. Tamam, koyduk şey. Ee, dışarıda şey mi koymam lazım acaba?
Ne yapacaktım? Özel ders odası. Evet. Bu da normal üç ikide şöyle yaparım. Şöyle. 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 Çok açıklayıcı kelimeler. Şöyle şöyle.
Janitor required for groundskeeping. Thank you.
Gerçekten. Hı. Özel ders hocamızı tutalım. Araştırma. Bunu mu koymam lazım acaba? Bakalım. Ee, revir. Yani şeyleri nasıl eğiteceğiz ki? Onu anlamadım. Neredeydin güvenlik uzmanımız? Bu muydu bizim güvenlik uzmanımız? Gözükmüyor da. Heh, güvenliğimiz bu. Kampüs sayısı, eğitim odası gereksinim. E, eğitim... Aa, ne kadar az paramız var.
Janitor needed in dormitory.
Geçenkinde ne kadar çok vardı, bu seferkinde karımız düşmüş ki zaten. Bu üniversite bizi çok zorlayacak. Bu şövalyelik okulu bizi bayağı bir zorlayacak. Mecbur yurtları devam edeceğiz. Gerçi yeter galiba şimdiki şeyde. Bir dahaki yıl devam ederiz. Şöyle bunu da yapayım da. Evet. Şimdilik bu yurtlar yeterli. Geri kalanları da devam ederiz.
Mücadele tamamlandı. Evet. Akademik takvim. Personel eğitim. Evet. Şimdi güvenliğimizi eğitelim. Niye olmuyor? İstenmeyen misafirleri kovar diyor. Eğitim tamamlandı. E olmuyor.
Janitor needed to unblock toilets.
Ne oldu ki personelin dinlenecek yeri yok. Personel odası istiyorlar. Tamamdır. Bu kadar büyüğe aslında evet gerek yok da. Şöyle. Aklımdaki şeyi yapmaya çalışıyorum işte ben de. Kendimce. Ee, şuraya sehpa da koyalım diyeceğim de koyamıyorum, evet. Otomat koyalım.
Assistant to the library. Thank you.
Hı. Evet. Kâr mar getirmiyor bu işler arkadaşlar, ne olacak? Araştırmayla açılır diyor. Araştırma şeyimi açmamız lazım acaba? Laboratuvarı. Paramız yok. Para lazım. Para. Bölüm çok sıkıntılı geçecek. Şöyle bir hızlandır şurayı. Kurçuk. Kurçuklar sizden gelecektire çok ihtiyacım var şu an. Bilgisayar bölmesi istemiş. Tamam, sıkıntı değil. Ben bir tane verebilirim.
Janitor needed to unblock toilets.
Burada bol keseden yok arkadaşlar maalesef. Siz bana vereceksiniz. Ben size vereceğim.
Kurçuk. Yakaladım seni. Yakalayamadım. Yani bekliyoruz arkadaşların şey yapmasını,
Announcement.
paracık kazandırmasını ama yok.
Campus. Oh no.
Paracık kazandırma olayını nasıl çözeceğiz ki? Çok sıkıntı olacak. Oo, hepten zarara girdik. Batıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Korkarım şövalyelerime çok zarif davrandın. Ne var ki bu vesileyle kendisini geliştirecekler diyor. İyi bari en azından paracık verdiler. Araştırma laboratuvarı yapalım ki şöyle hemen.
Janitor needed to toilets.
Aa, yapamıyorum çünkü ona bile param yetmiyor. Bir de yapmak için okuma bölmesi bulunan bir şeye ihtiyacı varmış. Yerleştirelim. Evet, bu seneyi bitirmişiz. İlk senemiz bitmiş. Ödüllerimize bakalım. Bir kişi kalmış. yüzde altmış dokuz sınav ortalaması. dokuz tane devam eden öğrencimiz var. Bir şövalye en büyük mücadeleyi turnuva sahasında verir. Ben o mücadeleyi iyi bilirim. So, çok pe, ne? Perşembeler önce turnuvada şampiyon olurdum. Belki de yeniden at binme zamanım gelmiştir. Ben diyeceğimi dedim. Hurra demiş. Evet. Yeni yılımız için turnuva sahası inşa etmemiz lazımmış. Videoyu burada bitiriyorum. Sonra tekrardan part olarak devam edeceğim.